Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir ufak bir duyuru yapacağım sizler için. Video güzel oldu fakat kamera biraz ben konuşurken drop falan yemiş. Yani biraz da kamera sıkıntı olduğu için yani böyle ilk videom böyle olsun dedim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Franklin'in yeni evine geçiyoruz artık. Yeni evine taşınıyor. Yani şu an taşınma gibi bir şey değil. Evi size göstereceğim. Ev şu an mimarlar tarafından yapım aşamasında. Ev daha bitmedi. Şimdi ufaktan gidelim. Haber oğlum. Hadi gel sen de gel gel.
We walking, Chop.
Hadi gel sen de gel gel. Şu garajdaki arabayı bir alalım babala. MTA San Andreas oynayan varsa açıklama kısmındaki linkten yeni sunucumuza katılabilirler. Şunu biz nasıl çıkartacağız ya? Bunu mu çıkartacağız ilk?
Get in, boy.
Dur atlama. Binme la, binme la. Abi şunu şuraya koysam her türlü binilir ya. Tamam burada kalsın abi. Tamam bunu da şuradan çıkartalım direkt. Abi arabayı takasla aldık.
Yo, get in, Chop.
Hatta arabayı takasla aldık bu arada. Bendeki bir arabayı verdik Ahmet abiye. Ahmet abi de sağ olsun. Onun da yerinde şöyle bir güzel bir şey yaptık. Şimdi size eve göstereceğim abi. Abi geldik. Şu görünüşe bakar mısın? Şu güzelliğine bakar mısın? Evin tek sıkıntısı giriş sıkıntısı var abi. Herkes eve giriyor. Hayırdır la? Aslında daha bitmedi. Evi yaptırıyoruz. Ama öyle bir güzel bir yer aldım. Fena sal abi. Size evi gezdireceğim size. Burası bizim garaj. Şöyle göstermiş olayım mı? Şöyle göstereyim. Burası bizim garajımız. Buralar bitti. Sadece evin üst tarafları bitmedi. Onları da yavaş yavaş yapıyorlar. Buradan çıkalım. Böyle burası bizim garaj. Şu taraf atış alanlarımız. Eğitim alanlarımız falan da var burada. Çete mete kurarsak eğitim vereceğiz abicim. Şimdi şöyle geç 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 geç. Job. Job mu çap mı tam da ismini bilmiyorum. Siz ne diyorsanız hayırlı yani. Şimdi manzara bu şekilde. Luna parkımız falan burada. Direkt manzara yani ya. Yanıyor. Oradan manitaları falan da izliyorum. Yani ama şey yapmayın dostum. Kimseye ayıktırmayın. Tamam. Şimdi bak abi manzarayı kes. Bak. Arabaları bak. Ya ne oluyor lan? Hepsi güzel içidir hocam. Burası zaten normal üst geçit. Şurası bizim ev. Şu taraflar bizim ev tarafta kalıyor.
Manzaraya bakar mısınız abi? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi ev bitmedi daha. Yapım aşamasında dediğim gibi üst katlar falan böyle bir şekilde bitirdik. Şuraya falan direkt zaten kapanacak komple buralar. Size bir de dıştan göstereyim. Şöyle göstereyim abi size. Bu şekilde bir ev. Evin güzelliğine bakar mısınız? Babala. Adam öldürür yani ya, anladın? Neyse bu şekilde abi. Burada bizim elemanlar var. Çapayla orada mı la? Ne yapıyor la bu manyak burada? Heh, geldi tamam. Tamam geldi. Arabayı çekince geldi lavuk. Üst katlarda da gizli alanlar var ha. Bu şekilde bir alanımız var abi. Burada oturup manzara keyif falan. Burada bizim alanlarımız var. Bu kapı kodla açılıyor. Bir kodu yazalım babalar şuraya. Açıl bakalım. Eyvallah babalar. Art RP anladınız mı? Burada bizim şampuanlar falan var. Kremler işte, saç kremleri falan. Buraya eşyaları falan yavaştan getirdim. Eşyalar burada kalsın diye. Burası güzel bir yatak odamız babalar. Burada güzel bir yatak odamız var. Burası da yine aynı şekilde yapım aşamasında. Şuraya da bir kodumuzu yazalım. Abi kodu yazmadan bir kapıyı açma la, bir RP yapalım la. Neyse burası da bizim çalışma odamız. Şöyle güzel bir çalışma alanımız var. Bu şekilde şöyle göstereyim. Burada hisselere falan bakıyoruz. Burada bir paramız var. Ne olur ne olmaz yardım kalsın. Hem de bizim işçilere falan ikram, anladın mı? Anladınız mı? Aşağı inelim babala tekrar. Burada güzel bir şömine deniliyor galiba buna. Şömine falan tarzı bir şey var. Bu giriş kapısı. Hatta şunu taşıyalım içeri bakalım bir.
Get on in here. Come on.
Oğlum sen gelme şimdi, sen yine baga gireceksin ya. Abi yağmur yağdı filan. Bunu içeri sokacağız. Tamamdır. Buralarda bir şeyler var mı? Geçit falan vardır diye bekledim de yokmuş. Bir gece olduğunda da size güzel bir manzarayı tekrar göstereceğim abi. Şimdi ben bir gideyim yukarı bir kestireyim biraz abi. Uyumamız lazım biliyor musun? Köpek de havlıyor. Abi ne uyuduk be. Şu manzaraya bakar mısın abi? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın ya? Bir aşağı ineyim size bir göstereceğim abi manzarayı. Açıl susam açıl. İn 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 in. Hızlı fek hızlı. Abi şu güneşe bakar mısın ya? Güneş nasıl batmış abi? Havanın güzelliğine bak. Neyse size şurayı göstereceğim ben. Mekanı göstereyim size. Abi şurası zaten normal klasik Luna Parkımız. Burada bizim havalimanımız var. Bizim demeyeyim de normal. İşte burası. Şurada güzel bir köprü var abi. Işıklandırılması falan harbi çok iyi şehrin. Şurası zaten galerinin olduğu yer. Ahmet Usta'nın yan tarafı hemen orası. Saat kaç la?
Abo saat 6 olmuş. Hadi hızlı hızlı hemen kayalım abi. Çok trafik falan oluyor biliyor musunuz abi buralar. Çok trafik iş şey olduğu için. Aman aman aman. Arabaya binelim abi. Çap. Oğlum sen deli misin lan?
Get in, boy.
Bin. Kapan. Abi arabanın güzelliğine bakar mısınız? Gecesi gündüzü de ayrı. Evin, arabanın. Yeni bir araba alacağız bu arada arkadaşlar. Güzel bir araba da geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Abi manzarası falan bayağı iyi ya. Tek şu yol sıkıntı. Bu yolu da şey yapacağız. Çözeceğiz inşallah. Şu an belediyeyle konuşuyoruz. Los Santos Belediyesi'yle. Bunu da bir şekilde çözeceğiz. Egzozdan biri rahatsız olabilir ama yapacak bir şey yok abi. BMW bu yani. İçeri hiç sokmayacağım abi. Geç. Al geç, al topunu. Yürü.
Fetch the ball, chop chop.
Koş. Geç. Sen geç, geliyorum ben. Kapatalım abicim. Burada da bir tane Audi'miz var. Bu Audi ile bunun sesini de size dinleteyim. Ahmet abi bu tarz arabaları çok seviyor.
Yo, get in, chop.
Sesini dinleteyim abi size. Ahmet abi bu tarz arabalara bayılıyor. Güneşten bir şey göremiyorum. Abo. Lan sen ne ara bindin? Franklin'in yeni evini gördünüz zaten abi. Yapım aşamasında. Konuşamadım. Neyse şuraya bir bakalım la. Dur bakayım bir. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Şuraya nasıl çıkabiliriz? Şuraya nasıl çıkabiliriz? Şuradan. Şuradan çıkabilir miyiz? Ha, çıktık. Diğer eve bakalım buradan gözüküyor mu? Diğer eve bakalım abi buradan gözüküyor mu? Şurası var ya bak şurası. Şuranın arka tarafında kalıyor bizim ev. Yeni ev. Onun arka tarafında kaldığı için büyük ihtimal gözükmeyecek. Arkadaşlar
Amına koyayım, şu lafı söyle.
videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmına ve ne tür video çekmemi istediğinizi söylerseniz ben de ona göre videolar çekmek istiyorum. Yani size göre video çekeyim. Abi şunu çekebilirsin, bunu çekebilirsin diyebilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.